Evet, merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Call of Duty Modern Warfare üçün introsundaki yeşil dalgayı nasıl P N G yani arkası saydam olarak kaydedeceğimizi anlatacağım. Bu videoyu neden yaptığımı söyleyecek olursak, bazı arkadaşlarımız yeşil dalgayı seçme konusunda problem yaşamışlar. Bunun için böyle bir video hazırlama gereği duydum. Evet, şimdi ilk olarak yapacağımız şey resmimizin renk katmanları bölümünü. Bakın burada kanallar, tabii benim Photoshop'um Türkçe, İngilizce'de nasıl olur bilmiyorum ancak renk katmanlarını açıyoruz. Bakın R G B, kırmızı, yeşil ve mavi olarak dört tane katman var. Herhangi birinin üzerine C T R L basılı tutarak tıklıyoruz. Farenin sol tuşu ile tıklıyoruz C T R L basılı tutarak. Daha sonra C T R L Shift basılı tutarak diğerlerinin de üstüne tıklıyoruz. Hepsine tıkladıktan sonra bu renk katmanları bölümünü kapatıyoruz ve C T R L C ile kopyalıyoruz. Ardından yeni bir proje açıyoruz. Adı önemli değil. Boyutlar yedi yüz yirmiye yüz uygundur. C T R L V ile yapıştırıyoruz. Tabi burada gelmedi diyebilirsiniz. Biraz taşırsanız aşağıya yapıştırıyor. Evet, bakınız yeşil dalgamızı seçtik. Renk bakımından biraz cansız. Daha canlı renk elde etmek için iki yöntem var. Birincisi C T R L C ile katman biri kopyalıyoruz ve ayarını normalden yer paylaşımı yani overlay'e getiriyoruz. Gördüğünüz üzere daha canlı bir renk. İkinci yöntem ise katman biri C T R L C ile kopyalamıyoruz arkadaşlar. Yeni bir katman açıyoruz. Ardından katman birin logosuna C T R L basılı tutarak tıklıyoruz. Ve katman ikinin ayarını overlay yani yer paylaşımına getiriyoruz. Ve fırça ile yeşile boyuyoruz. Bakınız daha canlı, daha yeşil bir renk elde ettik. Zor bir şey değil. Herkes yapabilir bunu. Gayet basit. Daha sonra en son üstüne yazımızı yazıp dosyadan farklı kaydet diyoruz ve P N G olarak kaydediyoruz. İyi günler.